Mayıs hala boşuna gitmeyin.
Ama biraz muhabir de edelim, birlikte biraz muhabir edelim.
Ha? Zayıflığından şeyden beter olur, pazardan beter olur.
Çocuk uyuyor çünkü orada hala.
Epilepsi sonuçta tekrarlayan nöbetlerdir. Hani bir kişi bayıldı diye epilepsi demek değildir. Bayılan 10 kişiden ancak ikisi üçü epileptik çıkar. Çoğu tansiyon düşüklüğü, kardiyak nedenlerle filan bayılır. Epilepsi yanlış tanı konan hastalıklardan da bir tanesidir. Epilepsi tanısı alan hastaların %20'si yanlış tanıdır. Epilepsi değildir aslında ve bunlar nöbetler durmuyor deyip de üçlü dörtlü antiepileptik ilaç alırlar. Bu ilaçların yan etkileri nedeniyle nöbetlerde geçmiyor diye çok zor durumda kalırlar. Bu video EEG laboratuvarlarının birinci amacı budur. Epilepsi mi? Değil mi? Neler yanlış tanı oluyor? Bayılmalar, basit bayılmalar. Büyüme çağındaki çocuklar bayılabilir. Tansiyon düşenler bayılabilir. Şekeri düşenler bayılabilir. Kardiyak, kalple ilgili ritim bozukluğu olanlar bayılabilir. Birçok bayılma aslında epilepsiye bağlı değildir. Epilepside de bayılma olabiliyor, şuur kaybı olabiliyor, kasılma titremeye kadar varabiliyor. Garip hareketler derken o kişinin asla normalde yapmayacağı hareketler. İşte burnunu karıştırma, orasını burasını karıştırma, garip sesler çıkarma, cinsel organını karıştırma, değişik eylemler sergileme, yani daha sayılabilir mi? Hoplayıp zıplamalar, çok değişik davranışlar. Uykuda oluyorsa mesela epilepsiden daha çok kuşkulanırız. Uykuda bazı şeyleri yapamaz insanoğlu. Ama uykuda da hareket bozuklukları var. Uykuda konuşma, uykuda yürüme, uyur gezerlik gibi. Onların içinden bile epilepsi olanlar çıkabiliyor.
Sağa sola vurma, kavga çıkarma vesaire yaşlı insanlarda uykuda davranış bozukluğu çıktığı zaman o pek iyi bir şeyin habercisi değil. Ona REM uyku davranış bozukluğu diyoruz. O biraz bunamanın habercisi olabiliyor mesela. Boşuna tedaviye gitmeyin, bu iyileşmez bir hastalıktır deyip konu komşu etrafında fazla bilen insanlar böyle telkinlerde bulunup umutlarını kırabiliyorlar. Tabii bunlar o hocalara gittiği zaman onlar da gerekeni yapıyorlar ama aklı başında üfürükçüler de var. Onlar bu bizlik değil, doktora gitmeniz lazım diyorlar. Bunun tabii ki cinle, periyle hiçbir şeyle ilgisi yok. Bu tamamen beyindeki fazla elektriksel aktivitenin boşalması sonucu ortaya çıkan bir rahatsızlık. Yüzyıllar boyunca hep kötü ruhlar içine girmiş, cinler içine girmiş diye yorumlanır bu hastalık. Bunun tedavisi oradaki deşarjı baskılayacak ilaçları kullanmaktır. Medikaldir bunun tedavisi.
Hani etrafta, çevrede, nöbet geçirdiği esnada arkadaşlarının içinde, insanların sonradan bakış açısı, onlar biraz zorlaştırıyor. Yoksa epilepsi, her hastalık kendi başına zor. Özellikle epilepsinin üç harfli olduğu, o yüzden hani böyle bir düşünce şeklinin oluşu. Doktora boşuna götürüyorsunuz.
Üç harfli derken?
Cin çarpması gibi. Hani içine cin kaçmış gibi. Ondan sonra boşu boşuna doktorla uğraşmayın. Hacıları, hocaları, şuraları, buraları götürün deyimleri. Bunlarla çok çok aşırı karşılaştık.